Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, evde kal diyoruz, hayat eve sığar diyoruz ve kendim Yusuf Hamza ile ikimizin bulduğu oyunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bir tane küçük bir kalemiz vardı. Geçen videoda görmüşsünüzdür. Böyle evde bulduğumuz pet şişeleri böyle kalenin önüne dizdik. Şu topumuzun geçeceği kadar da bir ara koyduk. O aralardan topu geçiren kazanır.
Kazanıyorum.
İkinci turda yukarıda bir potamız var. Potayı görüyorsunuz. O da basketbol. En çok basketi atan kazanıyor.
Ben kazanıyorum.
Ve Yusuf Hamza'nın kazanmasını bekliyoruz. Yusuf Hamza çünkü bu işlerde çok iyi. İlk önce Yusuf Hamza ile başlıyoruz. Topumuzu koyuyoruz. Bakalım Yusuf Hamza ne yapacak? Hadi be!
Şuraya girseydi.
Hadi be!
Bir dakika.
Hadi bir daha. Hadi bir daha. Oo!
Şaka!
Süpersin!
Şaka! Müstakil
Harikasın! Harikasın. Tam buradan geçti. Tam buradan geçti. Harikasın. Evet. Bir daha. Evet.
Müstakil.
Ah be.
Gel, gel.
Hadi bir daha, bir daha. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Gol!
Wow! Yusuf Hamza dörtte iki yapıyor. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha atabilir. Hadi Yusuf Hamza.
Gol!
Hadi be. dört, beşte iki. Çak. Mükemmelsin. Sıra bende. Oraya geçip bekleyebilirsin oğlum. Evet. Bakalım. Ben atabileceğim mi? Beh be, kaçırdım. Ver bana. Evet. İkinci hakkımda atmaya çalışıyorum. Yine atamadım. Direkten döndü. Topumuzu alıyoruz. Topumuzu alıyoruz. Bir daha atıyorum. Gene atamadım. üçte sıfır. Sanırım Yusuf Hamza çok kazanacak bunu. Evet. Yine atamadım.
Bu son
Ve beşte bir Yusuf Hamza bu oyunun kazanıyor. Yusuf Hamza arkadaşlar. Ve basketbol challenge'a başlıyoruz. Evet. At bakalım.
Gol!
Oo, harikasın. Gel gel gel. Bir de bir. Evet.
Yedi sekiz oldu.
Ah be.
Atacağım.
Al bir daha at.
Hayır.
Hayır be. Yakından atabilirsin.
Tamam.
Heh, oradan atabilirsin.
Gol!
Oo, nerede kaldı top? İnanamıyorum. <laughs> Bunu da basket sayıyoruz. Dörtte iki bir daha.
Evet, gene beşte iki yapıyor Yusuf Hamza. Sıra bende.
Ben tutmaya çalışıyorum.
Hop. Hadi. Ah be, gene atamadım.
Tuttum.
Herhalde ben bu oyun yapamıyorum. Hep sen kazanacaksın. Oo, basketi gördün mü?
Evet. Ama sıfır.
Aha, tavana çarptı. Çok attım galiba.
Evet.
Üçte bir.
Baba bak. Şöyle at. Baba şöyle at.
Oha, kırdın kırdın basketbol potasını kırdın. Getir.
Seni tutmayacağım.
Aa, son hakkım. Atamazsam sen yeniyorsun. Atamadım. Ve oyunun galibi Yusuf Hamza. Yusuf Hamza kazandı. Yusuf Hamza. Evet arkadaşlar, hayat eve sığar diyoruz. Evde kal diyoruz. Evde kal Türkiye. Evde kal oğlum.
Evde kal Türkiye.
Aferin. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar.